Merhabalar, ben doçent doktor Özgür Koçak, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün bir kadın hastalık ve doğum uzmanının en fazla takip ettiği ve doğal bir süreç olan gebeliğin takibi hakkında konuşmak istiyorum. Kesin gebelik tanısı ultrasonla bebeğin ve kalp atımının görülmesiyle başlar. Tabii bundan önce gebelik öncesinde kanda görünmeye başlar. Kan değeri belli bir seviyeye geldikten sonra, yani yaklaşık 1500 olduktan sonra ultrasonla artık gebelik kesesini görmeye başlarız. Biraz daha takip ettikten sonra da bebeğin kalp atışlarını görmeye başlarız. Bebeğin kalp atımları görüldükten sonra biz gebelik takibini artık hastanın gebe olduğu için başlarız. İlk başta yaptığımız tetkiklerde kan tahlilleriyle hastanın böbrek fonksiyon testleri, karaciğer fonksiyon testleri nasıl, hepatit durumu var mı, bulaşıcı bir hastalığı var mı, annenin kan grubu nedir, idrar kültürü alırız ve en nihayetinde de simir tahlili yaparız. Bundan sonra gebelikte 11-14 hafta arasında ikili tarama testi yaparız ki ikili tarama testini daha çok Down sendromu gibi çok sık görülen kromozomal hastalıklar için yaparız. Yine 16. ve 20. hafta arasında üçlü tarama testi yaparız ve üçlü tarama testinde de amaç yine Down sendromlu çocuk doğurma riski açısından anneyi değerlendirmektedir. Gebelikte en fazla önem verdiğimiz tetkik normalde 20-24. hafta arasında yapılan ayrıntılı ultrasondur ya da fetal anomali taramasıdır. Fetal anomali taramasında biz hastanın karnındaki bebeğinin bütün anatomik olarak organlarını tararız. Yani karaciğeri yerinde mi, akciğeri yerinde mi, kalbinde 4 odacık var mı, yine elleri, ayakları, organları tam ile takip ederiz. Bundan sonra takip alınan hasta ayda bir bize kontrollere gelir. En nihayetinde 37 hafta ile 41. hafta arasında hastanın yani miat olduğu dönemde doğurmasını bekleriz. Doğum için biz normal şartlar altında normal doğumu daha fazla önermekteyiz ama sezaryen birçok durumda hayat kurtarıcı olabiliyor. Yine sizlerin de gebelik takibi için, gebelik sorunlarınız için Çorum'da bulunan Özel Elitpark Hastanesi'ne her zaman bekleriz.